Herkese merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine beraberiz. Bu videomuzda yine çıtı pıtı bir modelle karşınızdayım. Modelimiz iki ilmek ve katlarından yapılıyor arkadaşlar. Kenarda birer tane fazla ilmeğimiz var. Onun haricinde 2, 4, 6, 8, 10, 12 diye ilmek atılarak yapılıyor modelimiz. Burası da arka tarafı arkadaşlar. Arka tarafı da sanki kabarık bir modelmiş gibi gözüküyor. İsterseniz arka, isterseniz ön kısmını kullanabilirsiniz yaptığınız modelde. Şimdi ilmeklerimizi atıyoruz. İlmeklerimizi attıktan hemen sonra modelin yapılışına başlıyoruz. İstediğiniz kalınlıkta şiş ve ip de kullanabilirsiniz arkadaşlar modelde. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. İlmeklerimizi attık, hemen sonrasında bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. İlmeklerimizi şişimize attıktan hemen sonraki sıra, ilk sıramız. Bir düz, bir ters, kenar ilmeklerimiz hariç. Bir düz, bir ters. Bir ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi geldik örgünün arka yüzüne arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra sıradaki iki tane ilmeği şöyle toparlayıp arka taraftan beraber örüyorum iki ilmeği.
Ve bırakıyorum. Bir tane doladım. Bu kestiğim ilmeğin yerine. İpimi tekrar arkaya aldım. Yine sıradaki iki tane ilmeği kestim, bıraktım. Bir tane doladım. İki ilmeği arkadan kestim, bıraktım. Bir tane doladım. İki ilmeği kestim, bıraktım, doladım. İki ilmeği kestim, bıraktım, doladım. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Örgünün arka yüzündeyiz. İkinci sırasındayız. Doladım. İki ilmeği kestim. Doladım. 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 İki ilmeği kestim. Doladım. İki ilmeği kestim. Doladım ve son kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Geldim örgümün ön yüzüne. Ben şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Modelin arasına bir sıra düz bir sıra ters ördüm alt kısımda. Şimdi size direkt modeli gösterdim ben. Arasına da bir sıra düz bir sıra ters yapacağız. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Bu sırayı komple düz olarak öreceğim. Her modelin arasına bir sıra düz bir sıra ters yapıyorum. Yoksa model kayıyor arkadaşlar. O yüzden kesinlikle arasına bir sıra düz bir sıra ters ekliyorum.
Bu sırayı düz olarak tamamlayacağım. Arka tarafa geldim. Bu sırayı da ters olarak öreceğim. Sıranın sonuna kadar. Sonra videonun başına döneceğiz. Tekrar model kuracağız arkadaşlar. Sadece model kurarak da devam edebilirsiniz. Arasına düz ve ters örgü koymadan. Ama dediğim gibi bu sefer model kayıyor arkadaşlar. Böyle gidiyor. O yüzden arasına bir sıra düz, bir sıra ters kesinlikle yapmamız gerekiyor. Evet. Şimdi tekrar videonun başına dönüyoruz. Ne yapıyorduk videonun başında? Kenar ilmeğimizden sonra iki ilmeği kesiyorduk. Model kurduğumuz yerde iki ilmeği kesip bir tane doluyorduk arkadaşlar. Modelimiz bu. Şimdiden yapan herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.